Merhaba arkadaşlar. Türkiye'deki dostların buraya gelmek için can attığı bir ülkede yaşıyorum. Hayallerinin, her gece hayallerine girdiği bir ülkede yaşıyorum. Siz Türkiye'de nüfus olarak 85 sayılı, hadi bilemediniz 100 milyon insanın %100'ünün buraya gelmek istediğinden eminim. Ama gelin, sorun yok. Bakın arkadaşlar. Altılı yumurta, bir paketin içinde 6 tane yumurta 4 euro. Biraz sonra sizlere bunların videolarını yayınlayacağım. Ekran içinde bir ekran açıp oradan size videosunu yayınlayacağım. Bugün beyaz peynir yapmak için gittim. 5 litre süt aldım. 1 kilo patates aldım. Yarım kilo yanılmıyorsam kaya tuzu aldım. Katkısız. Ondan sonra ne aldım? Ne aldım? Ne aldım? Bir de ufak bir poşet soğan aldım. Toplam ne verdim biliyor musunuz? Hayalinden öldüğünüz, gelmek için can attığınız ülkede 20 euro para verdim. Hepsini biraz sonra sergileyeceğim ve siz de bunların hepsini göreceksiniz. Ondan sonra var olan hızınıza biraz daha hız katıp Almanya'ya gelmek için canınızı var gücünüzle tüketeceksiniz. Yapmayın, yapmayın. Burada her şey güllük gülistanlık değil. Her şey burada yoldan süpürülüp, poşetlenip, ağızları paketlenip eve götürülmüyor. Herkes burada acından ağlamak üzere. Ağlayanlar da var. Köprü altlarında yatanlar da çoğaldı. Evini, barkını kaybedenler, işini kaybedenler de çoğaldı. Onun için boşa heveslenmeyin buraya. Size açık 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 söylüyorum. Arkadaşlar her şeyi aldım. Turşu yapmak için aynı markete gene geldim. Görüyorsunuz. Sirkeyi unutmuşum. Yine geldim seninle görüşmeye. Demiyorsun ki abi bu kadar salatada kaldın. Turşu yapacaksın. Sirkeyi de al demiyorsun. He, gül gül. Evet arkadaşlar, nitekim eve geldim. Bu yakamdaki mikrofona aldanmayın. Çünkü onunla çekim yapmıyorum. Bakın fişi burada. Şu anda onsuz çekim yapıyorum. Nitekim eve geldim dediğim gibi. Ne aldım gelirken? Lazımdı. Almak zorundaydım. Ben önce size aldıklarımı göstereyim. Sonra fiyatlarını konuşuruz. Daha sonra bir fiyat ekleyeceğim. Ekran içindeki bir ekrana. Oradan da yumurtaların fiyatlarını göreceksiniz. Burası Almanya. Hani hepiniz çok hevesleniyorsunuz Almanya'ya gelmeye. 100 milyonluk, 110 milyonluk sayılmamış olanları sayıyorum ben. Beraberinde toplam genel var olduğunu düşündüğüm bir ülkenin insanları olarak %99.99'unuz buraya gelmek istiyorsunuz ya. Gelin arkadaşlar, gelin. Hiç boşa vakit kaybetmeden lütfen rica ediyorum.
Toplayın her şeyinizi gelin ya. Ya da bırakın her şeyinizi. Gelin, gelin. Bakın arkadaşlar. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane süt var. 2 kiloluk bir patates var. Rheinland-Pfalz eyaletinden geliyor. Çok güzel bir patates. Hem Pommes yani kızartmalık oluyor. Hem haşlamalık hem yemeklik patates. Şurada ufacık bir soğanımız var. Kendisi de ufak, poşeti de ufak. Ne kadar belki de <laughs> yarım kilo gelir gelmez diyeceğim ama abartılı mı söylüyorum? Vallahi 350 gram. Evet. Bir tane katkısız saf deniz tuzu var. Bu turşularda ve yapacağım beyaz peynirde kullanıyorum. Delikli beyaz peynirde kullanıyorum. Artı iki tane de sirke aldım. Birisi elma sirkesi, birisi de üzüm sirkesi. Bunlar şarttı. Elma ve üzüm sirkesi hariç şu görmüş olduğunuz 5 tane süt, bir tane patates, bir tane deniz tuzu, 350 gramlık da ufak ufak soğanlara ne verdim? 14-22 lira verdim. Buyurun. Euro, euro. Lira değil. 14 euro 22 sent verdim. 2.50, 2.50 de buna verdim. 5 euro Türk bakkalı. Maalesef Türk bakkallarımız biliyorsun. Al abi, ver abi, git abi. Kasa kağıdı alıyor musunuz, almıyor musunuz? Soran bile yok ne yazık ki. Şimdi tencerem ufak gelecek. Burada süt var içinde 1 litre. Buna 5 litre daha ekleyeceğim. 6 litre süt kaynatacağım. Tabii bu tencere ufak 6 litre süte. Normalde 2,5 litre buraya kadar alıyor. 6 litre süt kaynattıktan sonra bundan yaklaşık 1 kilo, yani 1 kilo 1000 gramlık bir delikli beyaz peynir elde edeceğimi düşünüyorum. Ya da 900-950 gram ama 1 kilo olacağından umut ediyorum. Diyeceğim şu, videomu devam ettireceğiz. Bakalım peynirimiz nasıl olacak. Turşumuzu zaten yapmıştık. Sıcak su olduğu için renk biraz değişti. Bu biraz sonra durulacak. Bugünkü yapılan turşuyu da bugün ne günü? Pazartesi günü, salı günü, çarşamba günü, perşembe günü, cuma günü, cumartesi bilemedin pazar günü kıtır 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 yiyebilirsiniz. Yapan kim? Yekdâhi TV'yi yöneten Âşık Yekdâhi. Saygılar ama ayrılmıyoruz. Burada kalıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda 6 litre sütümüzü tenceremize koyduk. Ocağımızın altını 9'a açtık. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra yani böyle bir şu şekil, nasıl anlatayım durun bir. Aynen böyle iki göbek attıktan sonra üçüncü göbeği attırmadan soğumaya bırakıyoruz. Serçe parmağımızı 3 veya 4 saniye, bilemediniz 10 saniye en çok içinde durdurup yakar yakmaz şekildeyken eklemelerini yapacağız. Ondan sonra soğumaya Mayalanmaya bırakacağız. Mayalandıktan sonra da tabii ki süzgecimiz burada. Güzel temiz bir bezimiz var. Onunla beraber poşetimizin içine koyup süzdürmeye aldıktan sonra da yarın peynirimiz biter, kavanozlarız ama bir güne de sabah kahvaltısında böyle lezzetli bir şekilde yemeye çalışacağız. Evet, Yekdâhi TV izleyicileri, lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirim sesini de açın. Bu arada biraz gözlerimden rahatsızım, onun için böyle suratım asık gözüküyor ama aslında değilim, neşeli birisiyim. Her şeye rağmen bildirim sesini açmayı unutmayın. Şunu diyecektim. Sütü kaynatırken sakın üzerinde kaymak oluşturmayın. Yoksa taşmaktan sütü kurtaramazsınız. Bunun haricinde şu alt sağ köşe var ya, bakın bakın sağ köşeye. Almanya'daki 6 tane yumurtanın, yani altılı paketteki yumurtanın fiyatlarını size göstereyim. Lütfen izleyin. Dikkatli bir şekilde izleyin. Görüyor musunuz? Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu anda yine tencerenin başındayım. Tencerenin üzerinde biriken böyle, yani sütün üzerinde biriken taşacak şekilde, aslında taşmayı sağlayan nedir biliyor musunuz? Taşmayı şu üzerinde biriken köpükler biraz sonra kaymak olduğu zaman tencerenin komple etrafını çeviriyor ve süt, alttaki süt, kaymağın altındaki süt bu sefer hava almayınca ne yapıyor? Taşmak zorunda kalıyor. Onun engelini yapmak için ne yapıyoruz? Önce bir sallıyoruz. Koçum benim. Ondan sonra bütün köpükleri kenara çekiyoruz. Sütün kaynamasını sağlıyoruz. Süt kaynadıktan sonra katkımızı ekliyoruz. Kaynarken ekliyoruz. Ondan sonra soğumaya bırakıyoruz. Bırakırken de size ben göstereceğim. Bakalım sütümüz nasıl peynire dönüşüyor. Ondan sonraki işlemleri de kısa kısa videolarla sizlerle paylaşacağım. Bekleyin, sabredin ya, ne kızıyorsunuz ya? 6 aylık mısınız, nesiniz? Evet, bu arada bir laf var, şimdi aklıma geldi. Elin işte gözün oynaşta diye. Şimdi benim elim işte, video çekiyorum, gözüm de oynaşta olsun yani. Sütü taşırmayayım sizinle muhabbet yaparken. Değerli canlar, bu arada eski telefon numaramı iptal ettim. Şu anda eski telefon numaramın kartı telefonumda mevcut. Fakat yüklemedim üstüne. Guthaben yüklemedim. Boş duruyor. Fakat evdeki WLAN'la bağlantı yaptığım için konuşmalarımı ya da işte Facebook ya da YouTube'a işlemlerimi o şekilde görüyorum. Çünkü nasıl anlatayım? Biraz zor mu acaba, kolay mı bilmiyorum. Söylesem nasıl olur? Aldi kart kullanıyordum.
Aldi karttan pek fazla memnun değilim. Yaklaşık bir 7-8 senedir kullanıyorum. Çok da hoşuma gittiğini açık açık buradan göğsümü gere gere söyleyemem. Onun için bir başka kart almak istiyorum. Alacağım bu kart da benim çok eski hevesimde olan, çok sevdiğim güzel bir firmanın kartı. İsmini söylemeyeyim, reklam olmasın. Nasıl olsa bana para mara vermiyor yani. Sponsorluk yapmıyor. Niye ismini söyleyeyim? Ay sonunda bir farklı çok sevdiğim bir kuruluşun kartını alacağım. Onun da telefon numaralarını lafa bak. Onun da numarasını çok sevdiğim eşime, dostuma vereceğim. Ama başkalarına vermeyeceğim. Haberiniz olsun. Çok değer verdiğim, çok sevdiğim gönül dostlarım var. Herkesin olduğu gibi onlara vereceğim. Sütümü taşırmak üzereyim. Bak haberiniz olsun. Karıştırıyorum ha, böyle elle belle değil. Kepçemle karıştırıyorum ki. Kepçeyi böyle korsanız tencerenin içine sütü taşırmaya mahkumsunuz. Ama kepçeyi ister karıştırın ister karıştırmayın. Şu şekil korsanız ağzı aşağıya bunu taşıramazsınız. Yani süt tencerede bitene kadar kaynatın, taşıramazsınız. Evet, şunu demek istiyorum. Bu ay sonunda alacağım numaramı da özel arkadaşlarıma, çok sevdiğim canlara vereceğim. Ha, kaç tane can var çok sevdiğim? Bir elin parmakları kadardır. Herkese vermeyeceğim. Haberiniz olsun. Bundan sonra umurunda olmadıklarımı umuruma yük etmeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Sütüm kaynamak üzere. Kaynamak üzere. Onun için bir videonun başka bölümüne devam etmek için kısa bir ara vereceğim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, köpükleri bir kenara çektim. Şu anda farklı bir bekleyiş içindeyim. Herhangi bir köşeden bir tık sesi duymak istiyorum. Böyle göbek atmasını bekliyorum. Ha, atacak illaki. Yani öyle veya böyle kaçarı göçeri yok. Sonuçta <laughs> ocağın altında, pardon, ocağın üstünde bekleyen bir tencere, tencere içinde de bekleyen, yani taşmak için hazır bekleyen tetikte bir süt. Ama onun da başında taşmasını kesinlikle engelleyecek olan bir Yekdâhi TV var. Değerli canlar, değerli dostlar, değerli güzel insanlar, değerli izleyiciler. Aynen böyle işte. Bakın. Her şeyi yapıyoruz. Elimizden geliyor çok şükür. Hakkın bize vermiş olduğu, bizim de almış olduğumuz, vermiş olduğumuz nefesten dolayı Hakk'a duacıyız. Başka bir şey bilmiyorum. Hızıma yetişen Hızır'dır diyorum. Hızıma yetişmeyen de ardımdan, gaybetimden konuşan yalancı bir vezirdir diyorum. Kusura bakmasın kimse. Bu hakikattir yani.
Hani bir insan vardır aslında bükemediği eli öperdir. İşte o insandır. Bir insan da vardır bükemediği eli öpmüyor. Bükemediği elin sahibinin yüzüne tükürüp gidiyor. Artı arkasından da gaybetinden de istemediği kadar laflar sarf ediyor. Yapmayın. Adam olun. Ben de size adam gibi göstereyim böyle. Hop. Bala taşmadan önce ben taşıracaktım, az kaldı ama tencerenin dışına çıkmadı. Tam sınırda kaldım. Evet arkadaşlar, tencere içerisinde bulunan 5 litre sütün üst tabakası bayağı denişmeye başladı. Renk olarak da karıştırırken de farkına varıyorum. Her an isyan edip taşmaya hazır ama ben başında vallahi böyle sat komandosu gibi bekliyorum, kusura bakma. Süt. Vallahi sütten çıkmış ak kaşık mı sen misin? Biraz sonra diyeceksin ki sütten çıkmış ak kaşık Yekdâhi TV gerçekten senmişin, beni taşırmasını benim taşmama izin vermedin diyeceksin. Vermeyeceğim tabii, bekleyeceğiz. Bak köpüklere bak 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 bak. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Çok tatlı. Neyse taşırmayacağız. Şimdi tabii laf ebeliği yaparken de bir bakmışsın her taraf bembeyaz olmuş, süt taşmış. Abo. Evet arkadaşlar, kaynamaya ramak kaldı. Ve ben bu arada bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hakiki Şotland viskisi. Ben viskiyle <laughs> inanmayacaksınız belki ama ben viski artı tuz karışımıyla bir hazırlık yapıyorum. Bunu biraz sonra kaynadığı an sütün pardon lafı dilim sürçtü. Sütün kaynadığını gördüğüm an viski ile tuzun karışımını sütün içine atacağım. Bakacaksınız süt nasıl anında anında nasıl kesiliyor ve peynire dönüşüyor. Hep beraber izleyeceğiz. Anlaştık. Anlaştık galiba. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Başta 6 kilo sütten, yani 6 litre sütten yaklaşık 900 gram, 950 gram, bilemedin hadi sütün iyisi ise bu 6 kilodan ne çıkar? 1 kilo peynir çıkar demiştik. Fakat bunun şimdi kaynama aşamasında buharlaşıp uçması var. Oradan da azalıyor. Çünkü süt sadece saf süt değildir. Nereden alırsanız al. Direkt hayvandan sağın, tencereye koyun, kaynatın. O bile saf süt değildir. Çünkü hayvan ot yiyor, besleniyor, artı su içiyor. Sütte her şey mevcuttur. Onun için azalma ihtimali de %99,5'tur. Bunu kimse unutmasın. Şimdi bakalım 6 litre sütten kaç kilo ya da kaç yüz gram peynir elde edeceğim, onu merak ediyorum. Şu anda kaynamak üzere diyeceğim, bir çevirelim. Evet.
Bayağı koyulaştık. Bakın üzeri artık <laughs> oho, üzeri artık siz söyleyin, kaymak tutmaya başladı. Onu alacağız. Almazsak sütün hepsini tencereden dışarıya alırız. Haberiniz olsun, taşırız yani ha. Ya bir şeyler bilmiyorum ki anlatıyorum. Bunlar benim ufak tefek yaptığım, gözü kapalı yaptığım şeyler işte. Peynir yapmaktır, yoğurt yapmaktır, yemek yapmaktır, İzmir köfte, tas kebaptır, bilmem nedir, nedir, nedir. Hele hele pirinç pilavı, çoban salata üzeri kavalsız. Yemediniz değil mi? Herhalde. <laughs> Bir gün misafirim olmanızı isterim. Bakalım. Hele bir de turşumuz var bizim. Vay vay vay. Yeme. Vitrine koy. 6 ay seyret. Ondan sonra başla yemeye. Halen kıtır kıtır ses geliyor salatalıklardan. Kaynamak üzere mi? Bir tık attığını görsem hemen viskili tuzumu, tuzlu viskimi aktaracağım. Yok yok, şaka yapıyorum. Tuzlu viski değil bu. Bu tuzlu üzüm sirkesi. Unutmayın. Bazı arkadaşlar sütün içine kaynarken yoğurt koyuyorlar, kestiriyorlar. Ama ben bununla kestiriyorum. Bunun lezzeti bir başkadır. Bunun lezzeti gerçekten bir başkadır. Daha devam edeceğiz. Bitmedik. Programımız burada sona ermiyor. İlerleyen dakikalarda aşama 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 size bunu göstereceğim. Evet. Döktük bu bardaktaki sirkemizi böyle içine. Ve şimdi karıştırıyoruz. Biraz sonra başlayacak bu sütümüz kesilmeye. Ondan sonra da peynir olmaya doğru yola çıkacak. Ufaktan ufaktan kesiliyor galiba. Evet. <laughs> Evet. Bakın, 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 bakın. Görüyorsunuz. Renkler değişti. Peynirleşmeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Haydi gözümüz aydın. Haydi gözümüz aydın. Evet. Altını kapatıyoruz. Yakalım şunu. Buradan azaltıyoruz. Evet. Evet. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bakın. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın işte bunlar peynirdir. Bunlar yarın ya da bir güne lezzetinden artık yiyemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, geziniyorum. Hoppa, bir dönelim bakalım şöyle. Evet, peynirimiz burada. Az bir şeyi soğumaya bırakacağız. Evet, bayağı oldu. Ondan sonra buradan alıp kepçe kepçe ya da tencereye direkt bu bezin üzerine, bu bezin altında zaten bizim biliyorsunuz süzgecimiz var. Suyu bize lazım.
Peyniri aldıktan sonra suyu bize lazım ki biraz sonra o suyu peynir kalıbı yapıldıktan sonra o kalıbı bu tabağın içine koyacağız. Ve suyu, artan suyunu da yine peynirin üzerine işlemlerini bitirdikten sonra dökeceğiz. Arada, yine araya bir katkı maddesi falan katılıyor. Onları size ben biraz sonra ya da videodan sonra ya da bir başka videoda anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda peynirimiz buradaki süzgecin içinde. Üzerinde tam 7 kiloluk bir tencere, 7 kiloluk bir tencerenin içerisini komple suyla doldurdum. Ağırlık yapması için ve peynirimizin suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Ta ki yarın sabaha kadar. Ondan sonra gereken işlemler neyse peynir bunun içine gelecek. Artan suyunu tekrar baştan alayım. Peyniri bunun içine koymadan önce bir kaşık tuz koyacağım. Katkısız böyle deniz tuzu, kalın, kalın tuz. Onun üzerine peynirleri kesip yerleştirdikten sonra kare kare güzel bir şekilde kesip yerleştirdikten sonra tekrardan üzerine bir yemek kaşığı tuz atıp ve artan suyumuzu, peynirden çıkan geriye kalan suyumuzu da yine bu tabağın üstüne peynirin üzerine kapatıncaya kadar koyacağız ve üzerine streç kapağı olmadığı için bu tabağımızın streç naylonla kapatacağız. Güzelce saracağız. Hava almayacak. 2 gün buzdolabında beklettikten sonra afiyetle yemeye başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani sonucu gördünüz. Ben bir daha tekrardan tencereye doğru döneyim. Şu görmüş olduğunuz artık peynirleşiyor. Bu tamamen tamamen tencerenin dibine çökene kadar bekleyeceğim. Çünkü sütün içindeki suyun yüzeyde kalmasını, peynirin de altta kalmasını istiyorum. Şu ufaktan bir bak, bir sarımtırak bir su görünüyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Onun tamamen peynirin üstünde olmasını bekliyorum. Bundan sonrasını artık tahmin ediyorsunuzdur. Misafirim olun diyeceğim ama kiminiz İngiltere'den, kiminiz Amerika'dan, kiminiz Almanya'nın bir başka şehrinden, kiminiz Türkiye'nin bir başka ucundan belki izleyeceksiniz bu videomu. Ama buluşursak bir gün Türkiye'de ya da denk gelirsek yolda belde size de bir ayaküstü peynir yaparım. Yekdâhi TV'de kalıyorsunuz. Beğeni atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bildirim sesini açmayı hiç ama hiç unutmuyorsunuz. Abone olmayı da bir zahmet artık ihmal etmeyin yani. Saygı hürmetler. Evet, peynirimiz formunu aldı. Bayağı da sertleşti. Ama biraz daha ılık. Şimdi ben bunu alacağım. Buradaki tabağın içine yerleştireceğim. Tabağın içinde neyimiz var? Tabağın içinde İri kıyımlı deniz tuzumuz var ama hiçbir kimyasal katkısı yok içinde. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Evet arkadaşlar, görüyoruz. Peynirimiz burada. Koçum benim be. Yaparmışız be. Evet, şimdi bunun üzerine tabanına bir kaşık, yemek kaşığı tuz ekledik. Deniz tuzu, yani iri kıyımlı. Şimdi bunun üzerine hafiften bir daha tuz ekliyorum. Onu da siz şu şekil görün. Tabii fazla abartmayın. Görüyorsunuz. Ama üzerine diyorum, evet kaldı üzerinde. Şimdi bunu üzerine koyduğumuz zaman bu sefer ne yapıyoruz? Arta kalan peynirden sonra arta kalan bir suyumuz var. Onu alıyoruz arkadaşlar kepçeyle. Tabii önce ben peyniri keseceğim. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, peynirimizi ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez kestik. Ama bir kez de ortadan kestik. Yani bunun işte şu yanları ve bu yanları iki kişi olduğumuza göre işte kişi başı artı kişi başı artı işte kişiler başına <laughs> birer parça düşüyor. Bayağı fazla düşüyor. Yani yaklaşık bir gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün, bak tam bir haftada bu peyniri bitiriyoruz. Şimdi suyunu bulandırmadan kepçeyle alıyoruz. Üzerine döküyoruz. Ve bu suyu peynirimizin üzerine doldurduktan sonra bunu ağzını kapatmadan buzdolabına koyuyoruz. Hafif ılık şekilde. Ondan sonra arkadaşlar bunu yarın ağzını kapatıyoruz ve bir gün sonraya, yani bugün ne günü diyelim, pazartesi. Bugün buzdolabına koyacağım. Salı günü ağzını kapatacağım ve çarşamba sabahı ey yavrum Deutschland komm, keyfim komm. Bak o zaman peynirin lezzetine. Bak o zaman peynirin lezzetine. Tabii şimdi şu andaki su sarımtırak ama siz buna aldanmayın. Bu yarın beyazlayacak. Yani biraz daha renk açılacak. Hiç merak etmeyin. Evet, ben bu kadar yeter diyorum çünkü <laughs> yeme de yanımda yat diyor. Görüşürüz.